Evliya Çelebi bir gün Doğu Anadolu bölgesinde, yüksek dağların ve geniş ovaların arasında dolaşırken yerel halkın anlattığı ürkütücü bir hikayeyi dinler. İnsanlar o bölgedeki bir mağarada yaşayan devasa bir ejderhadan bahsederler. Bu yaratık hem köylülerin korkulu rüyası hem de bölgenin kadim efsanelerinin kahramanıdır. Ejderhanın yuvası. Lanetli mağara köylülerden biri, Evliya Çelebi'ye şu sözlerle başlar. Dağların zirvesine yakın, kimsenin cesaret edemediği bir mağara var. Orada yüzyıllardır bir ejderha yaşar. Gövdesi bir çınar ağacı kadar kalın, kanatları ise bulutları kaplayacak kadar geniştir. Her dolunayda mağarasından çıkar ve köylerimize saldırır. O gece kimin talihsiz olduğuna karar verir. Hayvanlarımızı, hatta bazen insanlarımızı kaçırır. Bu sözler Evliya Çelebi'yi hem korkutur hem de meraklandırır. Bu yaratığın gerçekten var olup olmadığını öğrenmek için mağarayı kendi gözleriyle görmek ister. Ancak köylüler ona karşı çıkarlar. O mağaraya giden bir daha geri dönemez. Ejderha, ağzından çıkan alevlerle herkesi yakar. Fakat Çelebi her zamanki cesaretiyle, "Ben Allah'ın izniyle o mağaraya varırım, bu lanetli yaratığı kendi gözlerimle görürüm," diyerek yola koyulur. Yanında rehberi ve birkaç cesur adamıyla birlikte dağların derinliklerine doğru ilerler. Ejderha ile ilk karşılaşma gruptakiler tedirgin bir şekilde ilerlerken, aniden havada garip bir koku yayılmaya başlar. Rehberlerinden biri, "Bu koku kükürttür. Ejderhanın nefesiyle çevreye yayılır," der. Daha da yaklaştıklarında mağaranın çevresindeki ağaçların yanmış olduğunu görürler. Toprak, ejderhanın devasa pençeleriyle kazınmış gibi görünür. Çelebi bu manzara karşısında ürperir ama geri adım atmaz. Mağaranın girişine vardıklarında içeriden derin ve hırıltılı bir nefes sesi duyulur. Rehberler korkuyla geriye çekilir. Ancak Evliya Çelebi mağaranın içine doğru birkaç adım atar. Tam o sırada mağaranın karanlık derinliklerinden kocaman, kıpkırmızı bir göz ona doğru bakar. Çelebi'nin anlatımına göre bu göz öyle parlaktır ki karanlık mağarayı aydınlatır. Ejderha devasa bir hışırtıyla hareket eder ve sonunda tüm ihtişamıyla mağaradan dışarı çıkar. Gövdesi pullarla kaplıdır. Her biri bir insan kafası büyüklüğündedir. Kuyruğu bir nehir gibi kıvrılır ve yere her çarptığında sarsıntılar yaratır. Kanatlarını açtığında gökyüzünü karartır. Ejderha, Evliya Çelebi'ye doğru yaklaşır ve bir an için hareketsiz kalır.
Çelebi, yaratığın kükreme sesini bir gök gürültüsü kadar güçlü ve sarsıcı olarak tarif eder. Adamları korkudan dizlerinin üzerine çöker. Ancak Çelebi, Allah'a sığınarak ejderhanın karşısında dimdik durur. Halkın kurtuluşu ve ejderhanın sonu. Tam o sırada ejderha ağzını açar ve içinden ateş topları savurur. Çelebi ve adamları güç bela kenara kaçarak alevlerden kurtulurlar. Ancak ejderhanın saldırıları hızlanır ve daha da tehditkar hale gelir. Çelebi, köylülerin ona verdiği eski bir hikayeyi hatırlar. Ejderhanın tek zayıf noktası, başının tam ortasındaki altın rengi puldur. Oraya darbeyi indirirseniz yaratık ölür. Evliya Çelebi, yanındaki adamlarına emir verir. Yaylarımızı hazırlayın ve hedefi iyi seçin. Eğer bu yaratığın zayıf noktasını vurmazsak hepimiz burada can vereceğiz. Adamları oklarını gerer ve ejderhaya doğru ateş etmeye başlar. Ancak okların çoğu ejderhanın kalın pullarından sekerek geri düşer. Evliya Çelebi, en cesur adımı atarak elindeki mızrağı ejderhanın başına doğru fırlatır. Mızrak, ejderhanın tam zayıf noktasına isabet eder ve yaratık korkunç bir çığlık atarak yere yığılır. Ejderhanın devasa gövdesi yere çarptığında, sanki dünya sarsılmış gibi olur. Mağaradan kaçan kuşlar ve diğer hayvanlar ortalığı bir anda karışıklığa sürükler. Köylüler uzaktan bu sahneyi izler ve ejderhanın ölümüne dualar eder. Efsanenin sonu Evliya Çelebi, köye döndüğünde kahraman gibi karşılanır. Halk, yıllardır korkuyla yaşadıkları bu lanetten kurtuldukları için ona minnettardır. Köyde büyük bir şenlik düzenlenir ve Çelebi'ye hediyeler sunulur. Ancak o, bu olayı Allah'ın bir lütfu olarak görür ve kendini asla öne çıkarmaz. Daha sonra o mağarayı ve ejderhanın ölüsünü bir süre daha inceler. Mağarada bir hazineye dair izler bulsa da bunun halktan gizlenmesi gerektiğini düşünerek kimseye bir şey söylemez. Bu hikaye, Evliya Çelebi'nin yazdığı fantastik ve mistik maceraların en unutulmazlarından biri olarak Seyahatname'de yerini alır. Bu hikaye hem efsanelerin hem de Evliya Çelebi'nin hayal gücünün nasıl zengin olduğunu gösterir. Ejderha, halk arasındaki korkuların ve doğaya olan hayranlığın bir sembolü olarak bu hikayede yer alır.